Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 13 Aralık 2021 Pazartesi. Emekli yaşa takılanlarla ilgili son dakika gelişmelerinden haber almak için kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olup bu şekilde 4 saat içerisinde yine 40 dakika önce, 1 saat, 2 saat, 4 saat önce günlük 4 sefer EYT ile ilgili müjde çıktı, çıkıyor gibi yalanlardan kurtulabilirsiniz. Emekli yaşa takılanlarla ilgili herhangi bir şu anda gelişme yok. Dediğimiz gibi çalışmalar yapılacak. Sonra 4. sıradaydık. Bütçe görüşmelerini izledim. Fazla da izlemedim ama takip ettim. Sayın Çalışma Bakanımız Vedat Bilgin 3600'ün bu hafta içerisinde, yani o geçen bütçe görüşmelerinde önümüzdeki hafta dedi. Yani o hafta bu hafta oluyor. Bu hafta içerisinde süratli bir şekilde çalışmalarının tamamlanıp hızlıca meclise gönderileceğini söyledi. Tabi burada daha önceden ne demişti? AK Parti Genel Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın vekili, yani Genel Başkan Vekili Profesör Numan Kurtulmuş. Efendim dedi, her şeyin dedi bir önceliği var dedi, yani öncelik sırası var dedi. Tabi burada 3600 öncelikli, yani 3600 bekleyen arkadaşlar zor durumda. Biz iyiyiz. Emekliler 1500 liraya çalışan, 1700 lira maaş alan emeklilerin durumu çok güzel. EYT'lilerin durumu süper. Ama malum 3600 çok acelesi var. Bunlar öncelikli. Süratli bir şekilde bunları yapmaya uğraşıyorlar. Buradan hani kasada para yok deniyordu daha önceden. Hem EYT'li arkadaşlarımız yorumlarda hem de biz kasada para yok diyorduk. Demek ki var para, adamına göre var yani. Adamına göre veriyorlar. Teşekkür ediyorum. Bu şekilde devam edeceğim yine eleştirilerime. Eleştirilerime devam edeceğim. Sağ olun, iyi akşamlar.